Merhaba sevgili dostlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Umutlu yarınlar ve karlı bir hayat diliyorum. Sağlıklı aynı zamanda bir hayatınız olsun inşallah. Bugün ne oldu? Gecenin bir yarısı yine uyku tutmayan saatlerde uyandığımda Bitcoin'in pat diye 16.800, ondan sonra 17.000'lere gördüğünü, daha sonra hızlı yükselişlerle yoluna devam ettiğini gördüm ve şaşkın şaşkın etrafa baktıktan sonra bir süre tabii gece saat 3'te, gerçekten saat tam 3'te ben şu aralarda uyanmış olmam gerekiyor. Sonra 16.900'den sonra 17.000'e geldi. 17.100'leri test eder gibi oldu. Sonra yukarı trendde ufak çaplı devam ediyor. Ama biz ne demiştik sevgili çok yakından izleyen takipçilerimiz biliyordur, hatırlıyordur. Demiştik ki buradan aşağı gelir ve buradaki tam şu aralıktan itibaren bugün ayın sonları oluyor. Ayın sonlarında bir yukarı veya aşağı kırılım olur ve muhtemelen bütün varlığımla yatırımlarımı yaptım, alacağım coinleri aldım ve yukarı bir mail bekliyorum demiştim ve yukarı bir mail geldi. Ancak bu yine de sizi sevindirmesin. Şuradaki iki mumun üstünde en az bir mum kapatmamız gerekir. Bu da o 17.000 seviyesinin üzerinde bir mum kapatmamız gerekiyor demektir. Ve bu mumun üzerinde bir gün mumu, en azından günlük bazda bir mum kapatmadığımız sürece bizim hala aşağı seviyede, aşağı seyrimiz bozulmuş sayılmaz. Buna tedbirli olmak lazım, temkinli olmak lazım. Ama yine de söylüyorum, aşağı yönlü meylimiz devam edip daha aşağılara o 14.000 lira, 13.000 liraya geliyor olabilir. <clears throat> Ancak buradaki bu uzun meyil bize şunu gösterdi ki kesinlikle aşağı doğru biraz yön tayin edilmiş olsa da buradan sonra artık 14.000 liraya gitse de 13.000 liraya gitse, hatta 10.000 liraya gitse de orada fazla kalıcılığı olmayacaktır ve oradan artık bir nebze dönüş sinyalleri, dönüş mevzusu çıkacaktır ortaya. Bunu nereden, niye söylüyorum sevgili dostlar? <clears throat> Bunu şuradan aldığımız mumların meylini, yönünü ve trend çizgisini takip ettiğimiz buradaki aldığımız mumlar üzerinden diyoruz ki burada aslında aşağı doğru meyil bir anlamda belki buralarda buraya kadar inmiş olabilir. Ancak şu an tam bulunduğumuz bölge bunun artık zart dediği, zurt dediği noktalar ve içinde bulduğumuz ayın, yani gelecek ayın ilk haftası muhtemelen bu işin kırılım noktası olacaktır ve burada da Şöylece bakıp da bir nokta buraya koyup buradan aşağı doğru tekrar aşağı yönlü bir trend, bir üçlü, Elliott üçlüsü yapabilir mi? Olabilir, mümkündür. Ancak bunlar için henüz söylemek için erken bazı şeyleri. Bugün Powell'ın konuşması var. Fed faizi ne yapacak? 75 puan mı yoksa 50 puan mı artıracak? Veya artıracak mı? Şahin mi olacak? Durumların karmaşasıyla ilgili bugün aslında beklentiyi bir anlamda piyasalar alıyor diyebiliriz. Muhtemelen onlar da biraz daha yumuşak bir açıklama yapacak ve ondan sonra belki bir nebze yukarıdaki şu seviyelerin üzerini görebiliriz diye umuyorum. Ve bu seviyelerin üstünü görmesek de bu seviyelere yakın bir noktadan düşer mi? Mümkündür. Çünkü biraz önce söyledik, 17.000 üstünde mum kapatması yetmez. Bizim 18'in üstünde de şu seviyeye en iyi ihtimalle bu seviyeye dokunup buradan aşağı düşer. Çünkü direnç destek noktaları çok önemli ve o direnç destek noktaları kolaylıkla ve kolaylıkla aşılmıyor. Ne aşağı yönlü ne yukarı yönlü. Bunu bilmek gerekiyor. Buna uygun bir şekilde adımlar atmak gerekiyor. Yatırımları buna uygun yapmak gerekiyor. Benim hali hazırda bir kısım Ethereum, bir kısım diğer altcoin'lerden coin'im var. Ve benim hali hazırda Ethereum için, Ethereum bazında bakacak olursak, buradan aşağı meylimin net bir şekilde var olduğunu ve bu beklentimin devam ettiğini söyleyebilirim sevgili dostlar. Çünkü neden bilmiyorum, Ethereum bana çok şu an değerli geliyor ve şu anki değeri normalin üstündeymiş gibi, en azından Bitcoin oranıyla baktığım zaman ve Ethereum'un değeri biraz daha fazlaymış gibi görünüyor, geliyor. Çünkü daha önceki psikolojik seviyeler olsun ya da ne bileyim içinde bulunduğumuz daha önceki tepe seviyeleri olsun. Gerçi daha önceki tepe seviyesini daha dikmişiz. Direnç noktası olarak belirlemişiz ama buralara tekrar gelmesini umarız, bekleriz. En azından 1000 liranın altında, hatta 800'ler seviyesinin çok rahat bir şekilde görüleceğini bekliyorum. Ve bu beklentilerin içerisinde kesinlikle şunu söylememiz gerekiyor ki bu beklentiler yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar sadece şahsi beklentilerdir. Onun altını çizerek tekrardan belirtmek isterim. Sevgili dostlar, videoma burada son verirken beğenip abone olmayı ihmal etmeyin. Ve bu işler biraz destekle yürüdüğünü tekrar altını çizerek söylememiz gerekiyor. Ve Dün Dogecoin'de özellikle birkaç coin'le birlikte Doge'ye de aynı şekilde güzel bir sükse yapar gibi oldu. Ama ben Doge'de de hali hazırda sevgili dostlar şu seviyenin kolaylıkla kırılabileceğini düşünmüyorum. Ve bu seviyelerin tekrar yeniden mümkün olduğunu şahsen düşünüyorum diyebilirim. Bir de şeye bakalım, DXY'de DXY'nin kırılımı yukarı olduğunu kesinlikle söyleyebiliriz dostlar. DXY'nin yukarı yönlü kırılımını ben artık şüphesiz görüyorum. Çünkü daha önceki güçlü destek noktalarından bir tanesine tutunmuş ve buradan geriye doğru dönüyor. S&P'ye bakacak olursak S&P'nin de aynı şekilde şu aşağı doğru trend çizgimizin üzerinde hareket eden bir S&P 500 görüyoruz. Buradan aşağı doğru meyledebilir mi? Bütün beklentimiz ve niyetimiz orada. Çünkü hali hazırda ikili tepeyi de yapmış durumda. Buradan aşağı doğru meyletmesi hiç de şaşırtıcı olmaz. Yine altında aynı şekilde altının yukarıdaki bu seviyesinin çok güzel bir şuraların bir direnç bölgesi olduğunu söyleyebiliriz ve buraların tekrar aşağı düşeceğini ve buralardan tekrar aşağı doğru özellikle haftalık bazda bakacak olursak altının aşağı doğru 1300'ler seviyesine kadar düşme ihtimali çok yüksek ki çok daha aşağıda düşebilir mi? Düşebilir. Ancak Türk lirası bazında baktığımız zaman en azından enflasyona karşı elimizdeki parayı korumuş oluruz eğer altına yatırım yaparsak diyelim ve bunda böylece koymuş olalım. Gümüşte daha önceki koyduğumuz destek bölgesi, direnç bölgesi çalışıyor ve güzel duruyor ve muhtemelen altın takip eden bir performans gösterecektir gümüşte ve aynı şekilde bu şekilde devam eden bir sistem göreceğiz. Ve petrol, Brent petrolün fiyatını yakın zamanda baktınız mı bilmiyorum. Şu an haftalık bakıyoruz. Tam daha önceki tepe noktasına dokunmuşuz şu an. Ve burası çok önemli bir nokta. Ben burayı nasıl aşacağını, nasıl burayı alaşağı edeceğini doğrusu çok merak ediyorum. Ancak Şu an gerek Rusya'daki savaşların biraz duruluyor olması, gerek de diğer bütün dünya konjektüründe biraz enerjide rahatlama görülüyor olması bizim bu seviyelere artık yavaş yavaş rahat bir şekilde aşıp aşağı doğru özellikle enerjide bir nebze rahatlayacağımız bir döneme geleceğimizi umuyorum. Ama bu ne olur? Mesela daha aşağıdan bu trend bozulmamış gibi duruyor ve bu trend yukarı doğru kırılırsa varsayıyorum buradan devam eden yukarı doğru bir trendin bize uzun vadede çok daha acılar çektiren bir yönü olabilir kesinlikle. Çünkü bu denli baktığımız zaman eğer burada tutunup da devam ederse bir sonraki seviyemiz 166'lar, 180 seviyeleri olur ki bu daha önceki dönemlerde birkaç defa karşımıza çıkan bir dönemde. Şuradaki 146-150 seviyesi kaç? 2011'de karşımıza çıkan bir seviyeymiş. Bunu çok dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle Brent petrolde önümüzdeki dönem altın ve gümüşe dayalı olarak bir nebze aşağı yönlü meylin devam edeceğini düşünüyorum. Ancak yukarı doğru meylini de hiç imkansız veya olasılık dışı da göremeyiz. Onu da altını çizmiş olalım. Kesinlikle bunu da gözden kaçırmayalım sevgili dostlar. Ve güzel grafiklerle, güzel anlatımlarla elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalıştık. Kendi içimizdeki duyguları dışa vurmaya çalıştık sevgili dostlar. Yarın yine benzer ya da aynı dayanakları baz alarak yeni fikirler ve yeni görüşlerle tekrar görüşmek dileğiyle, sevgiyle, mutla, umutla ve karla kalın dostlar. Allah'a emanet.